Baba. Musa abi. Musa özledin mi bak Hakan Şükür birinci dakika söyledim girmesi lazım.
Ya kuzum. Aynen söyledin abi. Bu geri zekalı. Girdin herif görüyorsun nasıl dağıttı orayı.
Biz Ümit Kayan gibi aman koyayım kelini görünce alttan girsin demiyoruz.
Aynen öyle. Doğru. <laughs> Çık oraya.
Şimdi birisi formasından çeker birini penaltı atar zaman.
Sabri geliyor hocam.
Ulan ben Galatasaray'a ilk defa eyvah dedim gol yerken biliyor musun baba?
Tarihe mi geçti?
Vallahi eyvah dedim Galatasaray gol yerken.
Dur biraz bekle.
Yalnız gol olur birde bir gördün mü baba? Şak diye gol oldu ama offside ne yapayım?
Reklam filmi gibi oldu biliyor musun?
Sonra bir yerde
Vallahi reklam.
gitme.
Elesin ya Galatasaray vallahi elesin.
Eylesin tabii abi ya.
Bundan sonra bizde mi NTV'de mi yine?
Tabii tabii.
Bizde.
Yapma ya.
Tabii canım.
Ayağımı sikeyim ya. Lan yayında mıyız ne oldu?
Niye geç kaldı bunlar abi?
Ben de. Yine Ave'ye var mı? Ave'ye muhabbeti var mı?
Sabri de oyuna girdi. Sabri de oyuna girdi. Birisi 64 çıktı. 64 kim?
Ergün çıktı.
67'ymiş 67.
Evet. İkinci 45 dakika başlamak.